yeğen.
Eh, sağ olasın.
Analı babalı büyüsün.
Sağ ol emmi.
Gözün aydın İlyas ağa.
Sağ ol.
Gözün aydın İlyas.
Sağ ol. Sağ ol.
Tebrikler abi.
Sağ ol.
Gözün aydın, bir oğlun olmuş.
Sağ ol.
Böyle bir günde kötü haber vermek istemezdim ama...
Ne var gene?
Kanlı geçitten aşağı bir minibüs indirmişsin.
Can mı gammazladı?
Şoförlükten aldılar seni, bakım servisine verdiler.
Bakım servisi mi? Al yazmalımı elimden alacaklar. Onun bunun kamyonunu mu temizleyeceğim ben? Bırakıyorum işi!
Deli olma! Karını düşün, şimdi çocuk da var. Onlar olmasa istediğini yapardın. Bir delilik etme ne olur!
Müdür bey içeride mi?
Misafiri var, haber vereyim mi?
Karını düşün. Çocuk da var. Onlar olmasa istediğini yapardın.
Sonra konuşuruz.
O gece ilk defa gün ağarırken geldi eve. İşi olmadığını biliyordum. Sarhoştu. İlk defa böyle bakıyordu bana. Bir derdi mi vardı? Paylaşmak isterdim, anlatmıyordu. Samet'i bile sevmedi. Bir suç varsa bendeydi. Anlamıyordum, el kadar bebeğin ne suçu olur? Meğer kamyonunu elinden almışlar. Kamyonundan ayrılamaz, arkadaşı gibi, yavuklusu gibi.
Sen gidip bir konuşsana bacım.
Müdürüyle mi?
He ya, adam nereden bilsin işin aslını? Keyfinden yapmamış ki, o kadar insanın canını kurtarmış. Ali ile gidersiniz, ben de bebeğe bakarım.
İyi olur ya, ama doğru olur mu bilmem.
Neresindeymiş bunun yanlışı?
Kadın kısmına düşmez, İlyas kızmasın.
Hepinizin iyiliği için bacım, başka çaren var mı?
Bir ayı geçti. Ağzına içki komazdı. Şimdi her gece sarhoş. Konuşmuyor, yemiyor. Yavrusunu bile sevmiyor.
Boşuna bekleme nine. Seni götürecek halim yok.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Sen mi yolladın karını müdürün yanına?
Ne saçmalıyorsun sen?
İstanbul'da güzel karısını müdüre yollamış diyorlar.
Kim uydurdu? Can mı?
Karın müdürün yanındaymış, git bak!
Ne oldu?
Kamyonu o kadar insanın hayatından daha mühimmiş.
İlyas! Ben getirdim. Benim yanımda vuramazsın ona.
Benim işime karışmayın, karışma!
Gavat İstanbullu.
Bırak ne halleri varsa görsünler.
Bir daha söyle! Bir daha söyle lan!
Gavat İstanbullu. Yalan mı lan? Göndermedin mi karını?
Kalk ulan ayağa! Kalk git, bir daha söyle bakayım he! Bırakın beni! Bırakın diyorum! Hiçbiriniz arkadaş değil misiniz be?
Yalan mı lan?
Bırakın beni!
Yalan mı? Göndermedin mi karını?
Kaçma lan it!
Allah'ın İstanbullusu!
Gel lan
Gavat!
O gece eve hiç gelmedi. Ertesi gecede. Kusur bendeydi. Biz hep bekledik.
Cahil bir köylü kızı. Derdimi anlamaz diyordum. Olanı hazmedemiyordum. Yalnızdım. Dilek'in sesi hep kulaklarımda. Onlar olmasa istediğini yapardın. Onlar olmasa Asya, Samet. Derdimi açabildiğim, rahatça küfrettiğim, sızıp kalabildiğim bir yer vardı. Dilek'in evi. Yalnızdım, çaresizdim. Ona sığındım.
Aylardır bekliyorduk. Sonunda bize gelecekti. Kocamızdı, babamızdı, her şeyimizdi. İşte al yazmalısıyla. Biliyordum sonunda bize geleceğini.
Geçiyordum, bir hatır sorayım dedim. Boşuna bekliyorsun bacım, senin İstanbul'la artık Dilek Hanım'da kalıyor.
O gece uyku girmedi gözüme. Yalan da o domuzun söylediği, biliyordum. Benim İlyas'ım. Gözümle görsem inanmam.
Ne var senin?
Hiç. İlyas. Karın geldi.
Ne?
Buradaydı. Mutfak penceresinden gördüm. O karın. Çocuğum var. Ben de sevdim ama...
Al yazmalım. Asya'm. Senden başka kimseyi sevmedim ben.
Nereye bacı?
E, şeye... Şuraya.
Değirmendere'den sapacağız.
İyi.
Arkaya bineceksin, yanımda hasta var.
Çocuğu bana verin. Tutun elimi.
Ben çıkarım.
Şu köşeye geçin, çocuk üşümesin. Tamam! Güzel kadın, el kadar bebeğiyle bir başına nereye gidiyor?
Nereye gideceğiz biz şimdi? Kime sığınacağız?
Başında bir dert var bunun. Soğuktan ağlıyor yavrum. Ver hele onu bana. Soğuktan ağlıyor, üzülme. İki çocuğum vardı benim de.
Öldü gibi söyledin. Allah göstermesin, Samet'e bir şey olsa ben yaşayamam.
Sıcak yeri bulunca uyuyuverdi. Oğlan mı?
İyi birine benziyor. Bizi arıyor mudur şimdi?
Kahrolasıca herif, domuzun dölü! Ne geldin gene ha, çek git evimizden! Rezil ettin aleme bizi, kepaze ettin, çek git evimizden, domuz defol!
Bırak ana!
Ablamı niye getirmedin?